Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Buruk da olsa, üstümüze de gelseler, coşkumuzu da kesseler, heyecanımızı da örseleseler, bugün 29 Ekim 2023 Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü. Atatürk'ümüze olan minnettarlığımızı bir kez daha saygıyla ilan ediyoruz. Bütün dünya insanlığına ilan ediyoruz canlarım. Osmanlı Türk müydü? Öyle diyorlar. Her ne kadar padişahlarının birkaçı hariç işlerinde Türk diyebileceğimiz yoksa bile ama o Osmanlı her şeyine rağmen bizim atalarımızdı. İnkar edecek halimiz yok. En azından Osman Bey ve ailesi bizim Türk dediğimiz ırktandı. Tabii ki aradan geçen 700 sene zarfında çok karıştık. Kaldı ki kendi adıma konuşuyorum. Benim için insanların hangi ırktan, hangi dinden, hangi mezhepten, hangi dilden olduklarının hiç önemi yok. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bitti abi, gerisi fasarya. Bir ırk vardır, etniktir. Bir de ırk yoktur. Siyasi olarak bir sıfat vardır. Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes siyasi anlamda Türktür. Köken olarak, etnik olarak ne önemi var? Değil mi canlarım? Mustafa Kemal iyi ki Türk'üm diyebilirdi, demedi. Ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Zeka, olağanüstü bir zeka. Osmanlı neydi? Osmanlı bir aileydi. Bir aile düşünün, kendisini fukara kanlarıyla karşı tarafa göre işgal ettiği, bize göre fethettiği toprakların, mülklerin, memalikin sahibi olarak kabul ediyor. Bir aile sadece. Aile. İnanmış, kendilerine inanmış, fukara Türk Müslümanlarını yanına almış, başka dinlerden, başka ülkelerin insanlarıyla savaştırıyor. Onların kanlarıyla fethettiği yerlere diyelim, peki gelin hep beraber. Buraları benim diyor. Benim ailemin diyor. 700 sene sürdü bu. 700 sene. İşte Cumhuriyet buraları yönetmem için beni Allah görevlendirdi diyen sultanların, padişahların, halifelerin yerine Bu topraklar benim atalarımın kanlarıyla sulanarak alındı ve burasını bize Mustafa Kemal Atatürk vatan yaptı diyenlerin vatanı olduğu gündür. 29 Ekim'dir o. Cumhuriyet bir saltanatın sona ermesi, onun yerine halkın ya da milletin iktidara gelmesi demektir. 100 sene önce bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde millet iktidar oldu. Milleti kim temsil etti? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekiller, milletin vekilleri temsil etti. Biz 100 senedir bir milletiz. Ve bizi millet yapan, bize harika bir vatan emanet eden Mustafa Kemal Atatürk bütün konuşmalarına Yüce Türk milleti diye başladı. Hiçbir konuşmasında ey ümmet diye bir başlangıç cümlesi yoktur. Konuşmalarının hiçbirisinin arasında, kenarında, sağında, solunda, sonunda hiçbir zaman ey ümmeti Muhammed dememiştir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları ümmeti Muhammed değildir. Türkiye Cumhuriyeti devleti yurttaşları tek tek bireydir. O bireyler bir olurlar ve milleti oluştururlar. Biz bir milletiz. Biz Türkiye Cumhuriyetiyiz. Biz Türkiye'yiz. Biz Cumhuriyetiz. Biz hepimiz birer Mustafa Kemal Atatürk'üz. Elbette. Onun o muhteşem şahsiyetinde tecessüm ediyoruz. Ne güzel bir şey, ne büyük onur. Değil mi canlarım benim? Canlarım be, Mustafa Kemal Atatürk. Kendisinden sonra gelen hiçbir cumhurbaşkanı, hiçbir başbakan, hiçbir meclis başkanı, hiçbir genelkurmay başkanı, hiçbir zatı muhterem kendisini onunla kıyaslamadı. Hiçbirisi, bir kişi hariç. Bir kişi hariç. Ne yapabiliriz? Hayır, ne yapabiliriz ki? Ben seçildim diyor. Doğru. Seçildi. 100 kişiden 52 kişi bana oy verdi diyor. Doğru, o da doğru. Ama bir de bir şey daha var. Bir doğru daha var. İnsanların haddini bilmeleri şartı.
Politikacı da olsanız, cumhurbaşkanı da olsanız haddinizi bileceksiniz. Evet, kesinlikle haddinizi bileceksiniz. Ve kendinizi bu ülkenin kurtarıcı cumhurbaşkanı ile, bu ülkenin kurtarıcı meclis başkanı ile, bu ülkenin kurtarıcı başkomutanı ile, bu ülkenin kurtarıcı başbakanı ile bir tutmayacaksınız. Buna hakkınız yok. Her şeye hakkınız olabilir. Hiç sakıncası yok. Anayasadan aldığınız bütün yetkilerinizi kullanabilirsiniz. Ama anayasanın hiçbir yerinde sizin kendinizi o büyük önderle kıyaslama hakkı verilmemiş. Haddinizi biliniz. Lütfen haddinizi biliniz. Bu benim size küçültmek için, incitmek için, kırmak, dökmek için söylenmiş bir cümlem değil. Benim size söylediğim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, geneldeki vatandaşlarının, size oy verenleri dahil geneldeki vatandaşların hissiyatı. Lütfen haddinizi biliniz. Yoksa istediğiniz her konuda dilediğinizi yaparsınız. Siz bir hükümet başkanısınız. Rejimi değiştirmemek hariç anayasaya uygun bütün icraatlarınızı, seçim beyannamenizde yazan her şeyi yapabilirsiniz. Onlar sizin hakkınız. Bir tek şeye hakkınız yok. Haddinize değil, kendinizi Mustafa Kemal Atatürk'le kıyaslamayın. Başka sözüm yok o konuda. Evet canlarım. Bakınız, ben dilde ırkçılık hayatım boyunca yapmadım. Dilde ırkçılık olmaz. Hangi dil güzelse, kulağa en güzel hangi kelime geliyorsa onu kullanın. Lütfen. Sakın ola dilde ırkçılığa kaçmayın. Baş verin. Aksi halde ne televizyon diyebiliriz, ne radyo diyebiliriz, ne tren diyebiliriz, ne telefon diyebiliriz. Hiçbir kelimeyi kullanamayız. O nedenle dilde ırkçılık olmaz. Evet, tabii bir de eskimeyen dostlar var. Onlar gerçekten dost olanlar. Yani sizinle yol arkadaşlığı yapıp da dostunum diyenler değil. İnsanların, değil mi, yol arkadaşları olur, meyhane arkadaşları olur, kumar arkadaşları olur. Onlar sade arkadaştırlar. Kumar bitti mi gider. Yol bitti mi gider. Ama dost gitmez abi. Yollar biter, ömür bitene kadar dostluk bitmez. Ya nerede o dostlar? Var ama çok az. Çok az. O dostlardan bulduysanız sakın kaçırmayın. Ama dikkat. Dost görünen arkadaşlar çok tehlikelidir. Yeri geldi mi sizi hemen sırtınızdan vururlar, satar giderler. Benden söylemesi canlarım, 72 yaşında bir tecrübe konuşuyor. Evet. Yine dönelim başa. Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünü kutluyoruz hep beraber. Biz kutluyoruz, kutlamayanlar kutlamasın, boş verin. Seçimle gelmişler, ne yapalım, bir şey yapamayız abi. Seçimle de göndeririz. Olmadı bu sefer, bir daha sefer olur, merak etmeyin. Allah Allah.
Daha ölmedik ya, ayaktayız hep beraber, milletçe ayaktayız. Ve harika bir, harika bir nesil geliyor. Kimileri küçümsüyor ya, cep telefonları ellerinde de bilmem. Sanki tövbe tövbe. Kendi gençliğinde cep telefonu vardı da kullanmadı. Olsa da o da kullanacaktı. Beceremezdi belki de. Neyse, çok güzel bir nesil geliyor. Ben gençlere çok güveniyorum. Gençlere çok inanıyorum. Olağanüstü bilgililer ama aynı zamanda da bildiklerini yapabilenler bunlar. Ya güzel, güzel günler göreceksiniz. Sizler çok güzel günler göreceksiniz. Bu lafı bilhassa daha henüz çok daha genç olanlara söylüyorum. Ya ben çok güzel günler göreceğime inanıyorum. Sevgilime hemen her gün diyorum ki çok güzel günler göreceğiz sevgilim. Sakın takma kafana. O da benim gibi, aynı kafadayız. Onun için bu kadar güzel anlaşıyoruz zaten ya. Onun için hala sevgiliyiz. 55 sene önce sevgili olarak başlamıştık. Yine sevgili olarak devam ediyoruz ve sevgili olarak devam edeceğiz. Size de tavsiye ederim canlarım. Bitirirken son kez, bugünün son kezi, Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü hepimize mutlu ve kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet ve büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e canımız feda olsun. Yeter ki onun ruhu muazzep olmasın. Yani acı çekmesin. Canlarım, enseyi karartmayın. Çok güzel günler göreceğiz ve hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.